Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder oynayacağız. Oyun, oyunu hemen anlatayım. Arkadaşlar oyun aynı Murder Mystery gibi ama farklı ve daha güzel bence. Şimdi arkadaşlar katil oluyorsun. Birisi katil oluyor. Ee, farklı modları var bu arada oyunun. Birisi katil oluyor, birisi de insan oluyor. Diğerlerini öldürmeye çalışıyor ama gizlice. Eğer şerif onu görür ve vurursa oyun bitiyor. Bak mesela arkadaşlar bu şerif. Sonra paralarımız var. Onlarla kutular açabiliyoruz. Hemen şöyle N'ye basıyorum. Arkadaşlar e, bıçak kasası var. E, böyle farklı farklı bıçaklar var. Böyle. Oh no, golden. E, or nothing, drip drop falan. Ama ben e, bıçak e, olarak bu arada arkadaşlar altıncıdaki şey samuray kılıcı. Yani samuray kılıcı derken e, e, katana. Heh, katana arkadaşlar. Katana. Normal burada silahlar var. Deagle falan var. Sonra auralar var. Ben direkt tekte direkt en iyisini çıkarttım. Evet, e, böyle şeyler olabilir. Şaka yaptım, olamaz. Evet, en direkt tekte en iyisini çıkarttım ve her bakın arkadaşlar bak herkes katil. Herkes birbirini öldürecek. Hop birini indirdim. Hop birini daha indirdim. Oyun çok hızlı ve heyecanlı bence. Şu an herkes katil arkadaşlar. Herkes katil. Ama Murder Mystery'den farklı bir yanı var. O da şu arkadaşlar. Ee, masum olunca beş tane böyle haritada random yeşil şeyler gözüküyor. O yeşil şeyler, şeylerden beş tane topladığınızda beş tane topladığınızda silahınız oluyor. Ve son, sınırsız sıkabiliyorsunuz silahınızla. Sonra katil olunca evet diyeceğim unuttum. Ee, ne diyecektim lan ben? <laughs> Diyeceğimi unuttum videoda. Gözünü seveyim ya. Ah. Heh, şimdi hatırladım. Katilken de arkadaşlar bu yeşil şeylerden üç dört tane üç tane attı. Pardon arkadaşlar. üç tane toplayınca random birisine dönüşebiliyorsunuz. Yani kılık değiştirebiliyorsunuz. O yeşil şeylerden üç tane falan olunca.
Yeşil şeylerden üç tane olunca random birisine dönüşebiliyorsunuz ve bu bence çok işe yarar bir şey. Evet, şu an katliam yapıyorum. Ah be, çok fazla sıkmışım. Aa, burada kız var, dur gel buraya. Evet, run. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hop, indiririm. Böbrek taşı sorununu çözdüm. Hem de ki temelden bundan sonra sonsuza kadar olmayacak. Evet, arkadan almak da adam tamdır la. Evet. Bazen böyle çok hızlı konuşuyorum. Böyle bir nefesim bitiyor. Öleceğim ya vallahi bir gün. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ee, keşke gelmeseydi. <laughs> Şimdi. Gel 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 hop. Ah be. Oha, kız havaya uçtu ha. Oyun bayağı heyecanlı. Bayağı seviyorum ve hızlı. Bunu da bana arkadaş arkadaşım göstermişti. Ve bunu görünce dedim ki videosunu kesinlikle çekmeliyim adamım. Böyle güzel bir oyun var ve video neden çekmeyeyim ki adamım dedim. Sonra arkadaşım dedi ki tabi tabi çok doğru. Ah, evet, bilgisayarımın şarjı bitiyor. Mükemmel, videoda gelmeyen aksilikler kalmıyor başıma her zamanki gibi. Mükemmel. Şarjı kaçmış? Ee, şöyle bir bakayım. Evet, ee, sekiz dakika kalmış. Arkadaşlar videoyu burada dondurmak zorundayım. Bilgisayarımın kapanmaması için. Hemen takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir de bilgisayarımın şarjını taktım. Şimdi videoya devam edebiliriz. Ve ben neyim? Masumum. Mike. Hadi bakalım. Bu, bence bu kız katil. Al, al su iç. Dur, kafandan aşağı dökeyim. Oo, banyo bu. Run. Arkadaşlar size bir, bu oyunun taktiğini söyleyeyim hemen. En <laughs> sevdiğim yanından birisi de bu. Şimdi arkadaşlar Şerif'i diyelim ki gördünüz. Böyle üstüne doğru koşun arkadaşlar. Sizin katil olup olmadığınızı bilmiyor. Ya sıkacak ya sıkmayacak. Eğer sıkarsa silaha düşecek ya siz alacağınız silah. Çok eğlenceli bence. Lan! Lan! Silaha düşüyor arkadaşlar. Onu garanti siz alırsınız zaten düşen silah.
O taktiği çok seviyorum. Eğer Şerif'i görürsem uygulayacağım. <laughs> Hatta normal bir insana deneyeyim hemen. Hop. Ne oldu lan? Bir dakika, ben öldürmedim onu. Bir dakika. Sen misin? Sam. Katil Sam mi? Bu adam nasıl öldü? Allah Allah. Adam... Ben mi katilim la yoksa anlamadım. <laughs> Bu adam geliyor yalnız buraya. Bu adam katil. Bu adam katil. Sam katil. Sam katil. Cidden geliyor. <laughs> Sam katil. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Hemen ateş etmeye çalıştı. Artı doksan dokuz mesaj mı? Ne? Oh. Neyse kapat chat'i. Lan neden kapanmıyor? Neyse kapanmadı. Bakalım bay sen. Aha arkadaşlar bak, which a secret weapon dedi ya. Arkadaşlar şimdi ben şeyim, şerif oldum. Şerif oldum. Katile belli etmemem gerekiyor kendimi. I am a murderer yazıyor bak bak. <laughs> Görüyor musun? Bak bak bak. Öyle taktikler de yapabiliyorlar. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor o taktikler arkadaşlar. Aha lan. Lan. <laughs> Hadi bakayım ezik herif. Ne oldu lan? Ha? Easy. <laughs> Easy. Alnının çatına bir tane koydum mermiyi. Diye böyle. Çok güzeldi yalnız. Löpçük gibi böyle tam oturttu. Hadi bakayım, bu dünyaya şerif, şerif olmak için doğmuşum. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar şeyi e, Roblox karakterimi gören oha o ne falan diyor. Lan oğlum Robux'tan mıdır anlamadım ama şey yani. Böyle şeytanımsı bir şey yapmaya çalıştım. Bence amacıma ulaştığımı düşünüyorum. Ve bu arada Hot Potato modu geldi arkadaşlar. Birisi katil oluyor. Evet, o benim şu an. Evet, kadın kıza verdim. Evet, birisi daha demin benim olduğum gibi katil oluyor arkadaşlar. Sonra e, bak üstte saniye var arkadaşlar. O saniye bitmeden başka birilerine vermeye çalışıyor. Eğer e, en son kim katil ise o şey oluyor. E, patlıyor, ölüyor. Katillik en son kimdeyse o ölüyor.
Hop şunu da aldık. Bu arada e, böyle oyunlarda bu yeşil şeyler çıkıyor. Yeşil şeyler çıkıyor. Onları eğer alırsanız sağ altta level var. Evet ben bunu bayağı oynadım. <coughs> e, sağ altta level var. Oradan e, e, tecrübe puanı geliyor oyun bittiğinde. Aa, hayır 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 hayır, hayır. Silahı bana verme. Dur. Oha, bunu tutabiliyor muyum? Yuh. <laughs> Bu arada arkadaşlar E'ye basıp eşyaları taşıyabiliyorsunuz. Mesela hop E'ye bastım. Sen gel bakayım benimle. Al sen buraya git. Evet attım onu. Tamam. Bu arada o yeşil eşyaları da E ile alıyorsunuz. Evet. Böyle şeyler olabilir. Herkes benden çok uzak. Oralara giderken bile ölebilirim lan. Lan! Lan! Abi herkes bana çok uzakta ama. Ama bu hile ya. Ya abi şansıma bak ya. Nefret ediyorum ben bu şansımdan ya. Of. Bu arada arkadaşlar ben bunu fark ettim. Videolarımda ben hiç tam ekrana almıyorum. Hep alttaki bu beyaz kısım görünüyor. Evet. Ben de dedim ki niye ben bunu kapatmıyorum? Evet ben de kapattım. Eğer siz de kapatmak istiyorsanız, oyununuzu böyle tam ekranda oynamak istiyorsanız F on bir tuşuna basmanız yeterlidir. Ee, evet. Abi adam yanında vursana gözünü seveyim. Heh. Tamam. Aa, taktik yaptı. Son saniye vurdu bak. Yani biraz daha saniyeyi kendisinde yedi. Ondan sonra vurdu. Bu arada arkadaşlar bu Hot Potato modunda taktik şu. Böyle son bir, e, üç saniyeye kadar bekleyeceksiniz. Eğer adamı, e, adam kolay hedefse, olduğu yerde duruyorsa ya da vurabileceğinizi düşünüyorsanız üç saniye bekliyor, üç, üç saniye kalana kadar bekliyorsunuz ve adamı öyle vuruyorsunuz. Adam da sizi üç saniye içinde vuramayacağına göre atar at, vurur vurmaz adam ölecek. Ve ben katil oldum arkadaşlar. Evet şanslıyım bugün. Şanslı günümdeyim. Bugün şanslı günümdeyim. Bugün şanslı günümdeyim. <laughs> Neden almıyor? Heh. Oyun kastı lan. Lan kasma lan. Lan kasma lan. Cesetleri eğer arkadaşlar sürüklersiniz. Ee, hiç kimsenin görmeyeceği bir yere. Kaç kişinin kalacağını da Evet, mükemmel oynuyorum ben bu oyunu ama en kötü haritalardan birisi geldi arkadaşlar. Açık alan geldi. Ha, evet. Evet, harita çok açık. Onun için çok kötü oluyor. Dimitri yazdı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. It's Dimitri. Hemen benim şey değiştirmem gerekiyor. Kılık. Bakın arkadaşlar, çete yazıyor. Hain pislik Isabella. Hain Isabella. Yalancı. Lan ok yazdı adam. Ee, şöyle bir bakıyorum. Şuraya pusayım ben. Geleni indireyim şöyle. Hain pislik kız ya. Beni söyledi. Şöyle bir. İnşallah artık kılık değiştirebilirim. Kılık değiştirmek istiyorum. Kılık. Birisinin üzerinde. Aha, yeşil şeylerden. Yeşil şeylerden bir tane daha topladım. Bunda kılık değiştirilmiyor. Hmm. Şöyle bir bakalım bakalım bakalım. Herkes karşı tarafta takılıyor. Evet. Arkadaşlar bir taktik daha, silahın üstünü şöyle adamlarla örtün. Adamlarla örtün. Evet. Sabırsızlığın sonu ölümdür kardeşim. Bunu öğrenmelisin. Ha, ben bu şekil lafı söyledikten sonra beni vurman ayıp olmadı mı? Yazıklar olsun. I'm a YouTuber, why me? Şu chat'i kapatayım ya. Vallahi çok fazla şey yapıyor. Evet. Bir video çekemedim la. Bir katilken bir kazanayım dedim, onu da yapamadım. Evet. Sonra çıldırdım, chat'e yazdım. <laughs> Aha, bu, bu harita çok kötü arkadaşlar ya. Eğer birisi ölürse direkt herkes görüyor. Birisi ölürse herkes görüyor. Sonra herkes onun katil olduğunu bildiği için herkes ona sıkıyor ya. Çok kötü oluyor.
Bakın arkadaşlar şu an <laughs> korkuyor. Korkusundan sıkıyor şu an. Aslında bilerek vurmuyor. Korkuyor mu korkmuyor mu diye böyle bir test yapıyor. Gloria Şerif. Aga be. <laughs> Böyle olunca da fail oluyorsunuz arkadaşlar. Aga be. Birisi gel. Aa, ha, ölmemiş lan. Onu ben öldü sandım vallahi. Bir an korktum ha. <clears throat> Tamam, bu adam da değil. Bunda hiç, e, silah var. Şu kız da değil. Yanımıza geldi. Üçümüzü de öldürebilirdi yani. Neyse ben şey toplayacağım. Ben e, aha. Almazsa katil odur. Alma onu, alma onu. Almadı. He, aldı lan. Ben laglıyım lan. Lagırım. Of. <clears throat> Silah sesleri bam güm bam güm bam güm bam gam bam. Oğlum nereye uçtum lan? Herkes oraya giderse eğer olmaz. Bak, orası tehlikeli bölge. Ortada durun ki birisi ölürse herkes görsün ki katil şu an aşırı korktuğundan dolayı hiç kimse öldürmüyor ve zamanı bitiyor şu an. Hayır, o benim Edwin. Edwin ya Nick. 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 Niye bunu bana yaptın dostum? Yazıklar olsun sana. Yazık kafana. Able'mış arkadaşlar, dedim size. Size dedim. A, Able'mış. Çünkü gördüm orada bir lag oldu ama olsun. Lag oldu ama olsun. Yine de gördüm ve dedim. Bence bu da bir başarıdır. Arada video ne kadar oldu ya? Aha, şerif oldum. Bu videoyu ben şerifken bitirir miyim? Abi gidin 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 gidin. Hiç kimse istemiyorum yanımda. Gidin buradan. Üstüme doğru koşarlarsa vur, vursam mı vurmasam mı? Ama çok panik yaptırıyorlar ya. Lan. Lan paylanço git buradan.
Çılgın herif ya. Üzerime doğru depar atıyor adam. Gözünü seveyim. Stop taking my green stuff. Aa. Ee, arkadaşlar benim bununla bir taktiğim var şimdi. Run for your life. Bu arada Q'ya basarsanız burada böyle şaka yapabiliyoruz. Sonra yardım isteyebiliyoruz. Bakın yardım istedim. Sonra Morse anlamını bilmiyorum ama sadece konuşuyor sanırım. Boş boş konuşuyor. Scream. Watch out, zaman bitsin. Şurada ben bekleyeceğim. Burada eğer ben birisinin katil olduğunu görürsem çaturt diye, hatta drank diye kafasına indireceğim mermi. <laughs> O anında o deliği ben açacağım. İnşallah şu üstüme gelen katil değildir. Amin amin amin. Bir hürmeti daha veya şu Donna mı acaba, Jörn mü? Kardeş gelme bana işte, gelme. Gelme işte ya. Of. Aga bir yürü git buradan. Yürü git buradan. William'mış. Lan bana hiç gerek kalmadı. Ben şerifim lan. Ha ben oğlum ama yazık lan. Ama ben de halledebilirdim ki. Ama ben de halledebilirdim ki. Şöyle bir bakalım video ne kadar oldu. on dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Evet. Bunun bir de yüklemesi var. Evet, evet. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Evet. Herkes silah. Hadi bunu da çekelim. <laughs> Abi gözünü seveyim, gaza geldim. Zaten yirmi dakika olmuş olacağı kadar. Şimdi arkadaşlar herkes silah, herkes birbirine ateş ediyor şimdi. En çok kill alan birinci olacak. Hop, selamun aleyküm kardeşim. Aleyküm selam. Lan vuramadım. Ne oldu lan? Öldüm. Kastı oyun. oyun. Hop. Ee, şöyle. Adam en son buradaydı. Evet, kafasını gördüm. Ah! İndirdim mi? İndiremedim. Laglıyım ben ya. Aşırı laglı. Hop. İndirdim mi? İndiremedim. Evet, Charlotte. Charlotte'un mezarını gördüm ölürken. Hop, selamünaleyküm kardeşim. Adam Azrail. Ee, şöyle bir gidelim bakalım. Ah, hadi bak. Aa, vuramadım. Ah, hayır. Aa. Yalnız ben nereye gidiyordum lan orada? Garip bir şey oldu bana. Neyse. Hop şuradan al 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 al. Hemen X P canavarıyım ben. X P X P X P X P X P. Hayır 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 hayır. Tamam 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 tamam. Hop, selamünaleyküm kardeşim. Kardeş nasıl vurabiliyorsun? Juliet. Juliet. Senin Romeo'n nerede lan?
Hop indirdim. Bu Romeo Juliet'i öldürdü. Ah, ah be. Neredeyse vuruyordum be. Aga be, yazık bana. Yazık kafana. Şu espri yapmasam olmuyor. Yazık be deyince hep yazık kafana diyesim geliyor. Şimdi bak, odaklanıp vurmanız gerekiyor. Bu oyunda hop, yani benim yaptığım gibi bak, görüyorsunuz değil mi? Kesinlikle vuruyorsunuz. Evet, ben vurdum adamı. Adam da onu vurdu. Herkes birbirini vuruyordu. Donna'yı da ben vurdum. Hadi bakayım abi. Kill manyağıyım ben. Hop easy öldün. Easy going be street hayat. Hop indirdin, indirdim. Adamı keşke indirmeseydim ben. Selamünaleyküm kardeşim. Lan bak, bu beni öldürürse ağlarım ha. Hadi bakayım headshot. <laughs> Easy abi, gözünü seveyim. Nereden çıktın sen? Ah, arkadaşlar tamam, bunlar beni sinirlendirdi vallahi var ya. Şimdi kill manyağı hop ah be. Kill manyağı olma sırası. Ah be, alan adam önümdeydi. Gözünü seveyim, bir kızla kapışıyorum, bir adamla kapışıyorum. Ha, kapışmadığım kişi kalmadı. Hadi bakayım. Of of of. Ah ah, çok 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 çok. Herkes bana dalıyor. Abi gözünü seveyim. Evet, adam kazandı. G G V P yazdı adam, gözünü seveyim. Oğlum bak, normalde odaklansam, video çekmiyor olsam, heyecanlı, heyecanlı olmasam normalde bak alırdım. iki yüz kille bitir, kesinlikle bitirdim. Evet, iki yüz kille bitirirdim. Evet, masum olduğuma göre artık videoyu kapatabilirim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Lan lan. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. La yanlışlıkla durdurma tuşuna bastım arkadaşlar, üzgünüm. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.